Manisa ili Alaşehir ilçesi Yeşilyurt Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. E, ismim Halil Meres. E, ayrıca kendim ziraat mühendisiyim. Ayrıca bağ, e, bağcılıkla uğraşmaktayız. E, yedi sekiz yıldır e, zira ile e, tarımda pompa pompamız var. E, bir arazimizi pompayla suluyoruz ve e, enerjimizi de elektrik enerjisinden e, trafolardan alıyorduk. Ama şu, şu anda e, nasipse güneş panellerini yapmaktayız. Güneş panellerimiz e, aşağı yukarı iki yüz elli metrekarelik bir alanı e, kaplamakta. Çok büyük bir alanı kaplamıyor. Yani tarımı e, zedeleyecek şekilde değil. Bu güneş panelimize iki yüz elli dönümlük bir yer sulamaktayız. E, ayrıca ya güneşten aldığımız bedava enerjiyi elektrik enerjisini çevirip e, sabah yedi ile akşam yedi arasında aşağı yukarı on, on bir, on iki saatlik bir alanda e, bedava hem bağımızı suluyoruz e, hem de e, bu alanı değerlendirmiş olduk yani. Kendim ziraat mühendisi olduğum için e, işimden dolayı birçok ülkeye gezme fırsatımız oldu. E, Hollanda'sı, Fransa'sı, Alman, Almanya, birçok evin üzerinde var bu kurulumlar. E, bizim diğer illerimizde de artık bu iş yaygınlaşmaya başladı. Konya, Ankara e, ve birçok ilimizde. Ama biz hem ilimiz olarak hem ilçemiz olarak geç kalmış, e, geç kaldık. E, biz bir önderlik yapıyoruz. Diğer arkadaşlar da bir önderlik yaptı. Ufak ufak başlıyor. İnşallah yaygınlaşır. Tarım arazilerimizi daha e, ucuz, e, daha kolay sularız inşallah.
Alaşehir Yeşilyurt Mahallesi'nden Halil Meres kardeşime yirmi iki K V otuz H P gücünde e, dalgıç pompamızı güneş enerjisi panelleriyle artık hayata geçiriyoruz. Evet, solar güneş enerjisi, temiz enerji. E, artık çiftçimiz bundan sonra iki yüz elli dönüm arazisini nasip olursa güneş enerjisi temiz enerjiden kullanacak. Bundan sonra elektrik parasına son veriyoruz inşallah.